iki bin yirmi beş yılı astrolojiye göre her burç için farklı enerjiler ve fırsatlar sunacak. Bu yılın genel etkileri her burcun aşk, kariyer ve maddi durumlarını farklı şekillerde etkileyecek. İşte iki bin yirmi beş yılı için burçların genel durumu. Koçlar için duygusal anlamda bir yenilenme dönemi olabilir. İlişkilerde derinleşme ve samimi bağlar kurma fırsatları olacak. Özellikle Mart ve Temmuz ayları yeni ilişkiler kurmak için uygun zamanlar. Kariyer açısından koçlar iki bin yirmi beşte yükselmeye başlayacaklar. Başarı ve tanınma yılın ikinci yarısında artabilir. Ancak ani değişimlere karşı dikkatli olunması gerekebilir. Maddi anlamda koçlar için istikrarlı bir yıl olabilir. Özellikle iş hayatında iş kurmak isteyen veya yeni girişimlere atılmak isteyen koçlar dikkatli olmalı, ani kararlar almamaya özen göstermelidirler. Doğru atılan adımlarda başarı kaçınılmaz olacaktır. Boğa. Boğalar için iki bin yirmi beş, romantizm ve yeni başlangıçlar yılı olabilir. İlişkilerde daha fazla denge ve güven arayışı öne çıkacak. Eski ilişkilerde iyileşme ya da bitişler de yaşanabilir. İş hayatında iki bin yirmi beş boğalar için büyük kariyer değişimleri getirebilir. Yeteneklerinizi gösterebileceğiniz yeni projelere adım atabilirsiniz. Ancak iş hayatında değişiklikler zorlu olabilir. Ekonomik olarak boğalar için temkinli bir yıl. Harcamalarınıza dikkat etmeli, gereksiz risklerden kaçınmalısınız. Yılın ikinci yarısı daha fazla maddi kazanç getirebilir. İkizler. Duygusal anlamda yoğun bir yıl olacak. Eski ilişkilerle ilgili kapanışlar yaşanabilir. Yeni aşklar ise hızlı başlayıp derinleşebilir. Sürpriz gelişmeler bekleniyor. iki bin yirmi beş ikizler için iş hayatında da önemli bir yıl olabilir. Yeni iş fırsatları ve projeler gündeme gelebilir. Eğitim ya da kariyer değişikliği düşüncesi de gündeme gelebilir. Maddi olarak dikkatli olunması gereken bir yıl. Yatırımlarınızı çeşitlendirmek, harcamalarınızı kontrol altında tutmak faydalı olabilir. Ekstra gelir fırsatları da doğabilir. Yengeç. iki bin yirmi beş, yengeçler için ilişkilerde derinleşme ve yeni başlangıçlar yılı olabilir. Aşk hayatında duygusal paylaşımlar artabilir ve samimi bağlar kurulabilir. Ancak duygusal iniş çıkışlar da yaşanabilir. Yengeçler için iş hayatında önemli fırsatlar ve başarılar elde edilebilecek bir yıl. Daha fazla sorumluluk ve liderlik gerektiren işlere adım atılabilir. Yengeçler için maddi açıdan istikrarlı bir yıl. Ancak gereksiz harcamalardan kaçınmak ve birikim yapmaya yönelmek önemli olacaktır. Yatırım yapmayı düşünüyorsanız doğru zamanı beklemek faydalı olabilir.
Aslan. Aşk hayatında yoğun bir yıl geçirecek olan aslanlar, ilişkinin derinleşmesini ve daha samimi bağlar kurmayı arzulayacaklar. Yeni aşklar ve evlilik teklifleri gündeme gelebilir. Aslanlar için kariyer açısından büyük değişimler ve yeni fırsatlar mümkün. iki bin yirmi beşte başarı ve tanınma konusunda hızla ilerleyebilirsiniz. Ancak ani kararlar alırken dikkatli olmalısınız. Maddi açıdan şanslı bir yıl. Ancak çok fazla harcama yapmaktan kaçınmalısınız. Başak. Başaklar iki bin yirmi beşte aşk hayatında daha fazla stabilite ve güven arayacaklar. Eski ilişkilerde yeni bir düzen kurulabilir, yeni ilişkiler ise daha güven verici olabilir. Başaklar için kariyer açısından sakin bir yıl olabilir. Ancak yılın ikinci yarısında daha fazla sorumluluk alabilir ve yeni projelerde yer alabilirsiniz. İş değişiklikleri gündeme gelebilir. Parasal olarak iki bin yirmi beş Başaklar için dikkatli bir yıl. Harcamalarınıza dikkat etmeli, gereksiz risklerden kaçınmalısınız. Yatırımlarınızı dikkatlice planlamakta fayda var.